Evet, Sağlıklı Yaşam Köşesi'ndeyiz. Hoş geldiniz Erdem Bey.
Hoş bulduk. Nasılsınız Fatma Hanım?
Teşekkür ediyorum. Sizler de iyisiniz.
Bizler de iyiyiz. İyi olmaya çalışıyoruz.
O zaman ekran başındakileri de biraz e, bu iyiliğimizden yararlandıralım mı?
Evet. Yararlandıralım. Nasıl yararlandıracağız?
Tamam o zaman.
Sevgili seyirciler, toplumumuz biliyorsunuz sigarayı maalesef oldukça fazla tüketiyor. Biz de ne yapıyoruz?
Maalesef.
İnsanları bu kötü alışkanlıktan kurtarmak için sigaraya son diyoruz. Bakın son demiyoruz.
Son.
Sigaraya son diye uzatıyoruz.
Son.
Ve bununla ilgili olarak da elimizde tutmuş olduğumuz Son isimli sigaraya son diyoruz. Bu ürünü sizlere tanıtım amacıyla, evet, tamamen bizden her türlü maliyetini biz üstleniyoruz. Tanıtım amacıyla bugün şu anda yayınımızı seyreden herkese Son isimli bu ürünü bugüne özel bedava gönderiyoruz. Nasıl?
Çok güzel.
Evet, son sigaraya son ve çok da güzel.
Yani biz yeter ki onlar sigarayı bıraksınlar.
<laughs> Evet.
Yani sağlıklı olsunlar, sağlıklı bir yaşam için, güzel bir ömür için, daha uzun bir ömür için e, önemli olan sigaranın bırakılması efendim.
Ürün için.
Bu da çok zor biliyorsun. Bu bir alışkanlık bırakmak da çok zor.
Evet.
Ama dediğimiz gibi son.
Evet, son. Sevgili seyirciler, bu elimde tutmuş olduğum ürünü kullandığınız takdirde, evet, yanlış duymayacaksınız, tam tamına üç gün içinde sigarayı bırakacaksınız. Ama bakın, şu çok önemli. Sigarayı bırakmak isteyen kişiler bunu nazari olarak değil de ameli olarak isteyecekler. Yani pratiğe dökeceksiniz. Böyle seyrettiğinizde kalmayacaksınız sevgili seyirciler. Bu ürünü öyle uzaktan bakmayla değil, alıp sonuna kadar canınız her sigara çektiğinde, bakın çok önemli.
Kullan.
Nasıl biz acıktığımızda yemek yeriz, susadığımızda su içeriz. Canımız çektiğinde böyle beyine bir baskı oluyor ve sigara içme ihtiyacı hissediyoruz. Öyle durumda bu elimde tutmuş olduğum kutuyu alıyorsunuz. Bakın üzerinde de yazıyor, çok basit. İhtiyaç duyuldukça kendi kaşığıyla bir bölü iki ölçek bitkisel karışım dil üzerine konulup on saniye gezdirilip yutulur. Bu kadar da basit kullanılması.
Yani çay kaşığının ucuna zaten içinde kaşığı var, ölçeği var.
Hah, ne ölçeği de var, var.
Dilinin ucuna koy. Çok basit.
Evet.
Dilinin ucuna koyuyor, bir müddet tutuyor, ondan sonra yutuyor.
on saniye. Her sigara, evet aynen öyle.
Yani bu kadar. Eriyor zaten ağzında.
Her sigara canınız çektiğinde bu dediğimiz şekilde bunu kullanıyorsunuz ve üç gün sonra sigaraya son diyoruz.
Güzel de bir tadı var. Öyle yakmıyor, öyle şeydi kimyasal değil.
Çok da güzel. Dün denedik.
Baharat karışımı bir tadı var efendim.
Evet.
Zaten içerisinde de kimyasal madde yok tabii ki.
Okuyalım mı? Şimdi sevgili seyircilerimiz içinde hiçbir kimyasal madde olmadığını, tamamen baharat karışımı olduğunu söyledik. Bari bir de isimlerini okuyalım. Karabaş otu, keten tohumu, kirkilit otu, Evet, kirkit otu, hardal, kimyon, mesir otu, böğürtlen yaprağı, çörek otu, zeytin yaprağı, tarçın, rezene, bamya çiçeği, fesleğen, hindiba yaprağı, kekik, limon kabuğu, kuşburnu ve menengiç.
Hardal, kimyon.
Yani tamamen bitkisel bir karışım.
O günlük hayatımızda da tükettiklerimizde baharatlardan hepsi yani sonuçta.
Evet. Hepsi yani çok gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Çünkü sigara biliyorsunuz bir kere beyin felci, efendime söyleyeyim Parkinson, uzak dursun, akciğer, akciğer kanseri, mesane kanseri, gırtlak kanseri, yani aslında adını bile anmaya hiç aslında canımız istemese de maalesef yani kullanan seyircilerimizin, sigarayı alışkanlık haline getiren seyircilerimizin maalesef başına gelebilecek hastalıkların neler olabileceğini hatırlatıyoruz ki bir an önce bunu sigaradır.
Aman kanser, Allah korusun. Her hastalığın başlangıcı sigaradır.
Bu ürünü kullanarak üç gün içinde, ama bakın çok önemli, muhtariyet sahibi olmanız gerekiyor sevgili seyirciler. Yani bunu azmedeceksiniz. İradenizle ben sigarayı bırakmak istiyorum dedikten sonra bu ürünü kullanacaksınız. Üç gün içinde de sigarayı bırakacaksınız. Bir kere hayır ha
Bahanelere sığınıyorlar. İşte ben sigarayı bırakmak istiyorum ama sigara beni bırakmıyor diyorlar.
diyorlar. Biz de onu demesinler diye sevgili seyircilerimize bugüne özel bu ürünü bedava gönderiyoruz. Bedava, yani hiçbir sıkıntı yok.
Bedava gel vatandaş.
Sadece, sadece, sadece Fatma Hanım sembolik bir kargo ücreti ödeyecekler. O da bizimle alakası yok. Çok cüzi bir miktar. Onun dışında ürünle ilgili tahmin ediyor.
Ya kargo ücreti ne kadar olduğunu herkes biliyor zaten. üç beş.
Normalde aslında altmış dokuz yetmiş dokuz T L'lik bir ürün bu. Onunla ilgili de bir bedel ödemeyecekler.
Sadece kargosunu.
Kargo ücreti. Hemen e, çağrı merkezimizin numarasını söyleyelim. sıfır iki yüz on altı iki yüz yirmi iki iki yüz yirmi iki yirmi üç yetmiş üç.
dört yüz yirmi
Tekrar ediyorum, sıfır iki yüz on altı iki yüz yirmi iki yirmi üç yetmiş üç numaralı çağrı merkezini hemen arayın efendim ve bu ürünü bugüne özel bedava hiçbir para ödemeden alabilirsiniz. Zaten sigarayı kullanmak, yani bizim insanlarımız canı sıkıldı mı, mutluluk anında, işte sevindiklerinde, kederlendiklerinde hemen bir sigaraya sarılıyorlar.
Yani her şekilde. Ay yemek yer, e, sigara, ay çay gelsin çayla sigara, kahveyle sigara falan. Bir sürü bahaneleri var zaten.
Aynen. Onun için e, böyle güzel günlerde canınız sigara çektiğinde, kederlendiğinizde, sevindiğinizde sigara paketine uzanacağınıza Son isimli bu ürüne uzanacaksınız.
Canınız her sigara çektiğinde.
Her sigara çektiğinde bu ürüne ulaşacaksınız. Böyle elinizin yakınında olacak. Arabadaysa torpido gözünüzü, çantanızda.
Çantanızda şu kutudan mesela çıkartıp şey yapabilir.
Sevgili seyirciler, alacaksınız, şöyle cebinize koyacaksınız.
<laughs> Ben mi?
Telefonunuzu nasıl cebinize çıkartacaksınız.
Ben şu, şu cebime koyayım.
Ölçeğiyle hemen bir bölü iki.
Buna koyayım.
Benimkinde de sığar mı acaba?
<laughs>
Arkadaşlar biz birer tane yürütelim mi? Ne yapsak?
Biz birer tane şuraya koyayım.
<laughs> Neyse, o sen çok götürdün.
Böyle.
Çok çok götürdün.
<laughs> Ben tamam.
Ben burada durayım. Ben hepsini alayım götüreyim.
Biz hepsini alalım sevgili izleyicilerimiz.
<laughs> Hadi alalım biz.
Hadi biz alalım.
Efendim alalım. Diyelim ki bir de şimdi gitmeden önce bir şey daha söyleyelim.
Biz gidelim.
Sevgili seyirciler, Bişri Hafi demiş ki dün öldü, bugün can veriyor, yarınsa henüz doğmadı. Bu yüzden zamana bu açıdan bakalım ve zamanımızı faydalı işlerle geçirelim. Ne yapalım faydalı işle geçirmek için? Eğer sigara kullanıyorsanız sıfır iki yüz on altı iki yüz yirmi iki yirmi iki yetmiş üç. Tekrar ediyorum, sıfır iki yüz on altı iki yüz yirmi iki yirmi üç yetmiş üç numaralı çağrı merkezimizi arayarak faydalı bir iş yapın eğer sigara kullanıyorsanız.
yirmi üç yetmiş üç.
Hemen son sigaraya son verin hayatınızdan, bundan sonra sigarayı çıkarın. Eğer gerçekten sigarayı da bırakıyorsanız geçirin ve sevdiklerinize <clears throat> Fatma Hanım dediği gibi sigarayı bıraktıktan sonra, evet bizim sözlerimizin doğruluğunu size ispat ettikten sonra siz de eşinize, dostunuza, kardeşinize, babanıza, amcanıza, etrafınızda sen götür sigarayı kimler kullanıyorsa onlara da ürünümüzü tavsiye ederek onlara da böyle bir katkıda bulunun, sevaba girin diyoruz.
Sevdiklerinize daha uzun bir ömür geçirin sevgili izleyicilerimiz. Ben götürüyorum. Ben götürüyorum bunları şimdi.
Fatma Hanım'ın programına şimdi kaldığı yerden devam edeceğiz. Biz ürünleri aldık sevgili seyirciler.
Ben alayım bunu da alayım.
Ben de, ben de bunları alıyorum.
Arkadaşlara dostlara nasıl bedava.
Bedava. Biz hemen kaçalım.
Biz kaçalım.
Biz kullanmaya başlayalım. Herkese iyi günler. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.